Dünyada neyi sevdiysen, ölüm sana onu gösterecektir. Allah'ı sevdiysen ona kavuşacak, dünyayı sevdiysen her şeyin yok olup gittiğini göreceksin. Bil ki, bir kimsenin tüm bedeni felç olursa ruhu yerinde kalır. Çünkü ruh, bütün azaları içine alan beden kalıbı değildir. Onlar ruhun aletidir. Ruh, o aletleri kullanıp çalıştırır. Mesela, elin felç olmasının manası sana itaat etmemesidir. Çünkü elin vaki olan itaati, kudret denilen bir sıfatın vasıtasıyladır. Ruhun yolları olan damarlarda bir tıkanıklık meydana geldiği zaman, bundan geçen kudret yok olup itaat imkansız olur. Bu itibarla, bütün bedenden tabiat zayi olursa itaat kalkar. Buna ölüm derler. Ölüm, vaki olduğu zaman da, her ne kadar itaat gücün yok ise de, sen yerindesin. O halde bedenin kalıbı, nasıl senin varlığın hakikati olur? Eğer dikkat edip düşünürsen, bilirsin ki beden kalıbının parçaları, çocukluk çağındaki parçalar değildir. O çağdaki parçalar dağılmış, onun yerine alınan gıdalardan teşekkül etmiştir, değişmiştir. Demek ki senin varlığın bu beden kalıbı ile değildir. Beden kalıbı zayi olacaksa, bırak olsun. Sen kendi zatınla yerinde kalırsın. Sendeki vasıflar iki kısımdır. Bir kısmı, beden kalıbının iştirakiyle olur. Açlık, susuzluk ve uyku gibi. Bunlar ölümle ortadan kalkar. Bir kısmı da, beden kalıbının iştiraki yoktur. Allah'ın marifeti, saltanatının cemali ve o marifet ile gelen sevinç ve neşe gibi. Bunlar zat sıfatlarıdır. Seninle baki kalır.